Sen iki tane alırsan diyor.
Ama ince gezdirmiyor.
Şey gelirken alsak olmaz mı? Şu bacım da alacak, gezelim de.
Şimdi daha yeni
Gördünüz mü değerli izleyicilerimiz? Açılışımı da burada yapayım. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Gösteririm tabi.
Ben terziye gideyim mi?
Haydi.
otuz beş otuzmuş biraz.
E, git.
Terziye. Sen ceket
Git. Git haydi. Şöyle daha ben serayı yeni ektim. Yeşil soğanlar çıkmış bile. Karnabaharın kilosuna kadar oğlum. Kan.
Tanesi yüz yirmi lira.
Tanesi yüz lira. Abla iyiymiş. Abla. Duymuyor bacım. Karnabaharın tanesi yüz yirmi liraymış. Tanesi yüz liraya verse de alsak. Gezelim gelin de alacağım. Annem zaten turşu kuracağım. Siz gücün kayalı mısınız? Daha biz serayı yeni ektik, siz satıyorsunuz.
Bunlar serada değil.
Nerede ya? Koy soğanın kilosuna kadar ya. Koy soğanla neye bakın. Şöyle göstereyim şunları da. Bir de şöyle halanın şeylerini göstereyim. Hala gücün kayalı mısın?
Apsarlıyım.
Apsarlı mı?
Apsarlıyım.
Onları göstereyim hala şöyle. Bakın değerli izleyicilerimiz. O ne, süs kabağı mı?
Pantolon ya.
Bu ablamız da apsarlıymış. Muz doksan lira. Üzüm yazıyor mu ki? Şöyle göstereyim. seksen mi?
Aha. seksen lira. Nerelisin sen?
Ben Demirci köylüyüm abi.
Ben misin bizim yengeni takipçisi?
Buyur.
Bizim yenge seni mi takip ediyor yoksa Almanya'dan?
Şey, Özlem'in yaşantısıyım ben. Belki de ben takip ediyordur.
Özlem kim ya?
Özlem'in yaşantısı. Bizim köyde YouTuber çok.
Öyle mi?
He.
Biri daha çekti biraz önce. Arabada geldi.
Şöyle bu da elli T L. Karnabahara bak. Karnabahar burada da mı aynı ki?
Şimdi mısınız?
Karnabahar ne kadar ya oğlum?
Tanesi iki yüz ablam. Bizi de çek, bizi de çek.
Çekeyim şöyle. Nerelisin sen?
Ben gücün ayarlayayım.
Gücün kayalı mı?
Evet ablam.
Ben de Demirci köylüyüm annem.
Çek tezgahımızı full çek.
Gördünüz mü?
Tadına bak.
Çektim çektim.
Reklamımızı yap.
Tamam. Şunlar yüz liraymış. Havuç otuz lira. Biber?
Biber yetmiş lira. Şurada yerli biber var, o da yüz lira kıl biber.
Kara lahana ne kadar ya? Oğlum kara lahana ne kadar?
Karalan tanesi yetmiş lira.
Biber ne kadar?
yüz lira annem.
Niye yüz lira?
Kıl biber olduğundan.
Ne kadar bir şeyler ha. Yerli diye diye mahvettiniz bizi.
Şu karnabahar da iki yüz liraymış.
Ben seni
Bir yarım kilo alacağım ben.
Takip ediyor musun? <laughs>
tanıdım.
Poşet vereyim doldurun da.
Bu var ya şeyin, Özlem'in
Özlem'di.
Ama şu benim güzelliğine bak.
Özlem'in yaşantısıdır.
Var mı pazarda başka biber
yaşını.
Sen buralı mısın?
böyle?
Ben Sofular Köylüyüm.
Sofular köylü.
İstanbul'da ben seni çok takip ediyorum.
Bakın şöyle göstereyim ablamı da size. Bu İstanbul'dan beni takip ediyormuş.
Satıldı bak.
Sofular köylüymüş. Teşekkür ederim ablalarıma da.
Sana bu.
Buradan da beni izleyen bütün Sofular köyünde nerede izliyorsanız herkese bol bol selamlar gönderiyor. Ama karnabaharı da çok pahalı diyorlar. iki yüz lira diyor.
He.
Her şeysi pahalı bunların kız.
Ama mallar da kaliteli oluyor bunların.
İyi ötebere kaldırıyorsun vallahi.
Ne mi?
Bakıyor.
<laughs> Allah razı olsun ablam sizlerden.
Ee,
Destek oluyorsunuz, izliyorsunuz.
Emmim kızıyor mu kötü mal alıyorsun diye.
he he.
Ablam terziye gitti de ben azıcık dedim çekeyim madem diye bu yana döndüm. Bir de şu yanda şu çantaları çekeyim. Bu önde bu Gülağacı'nın pazarından olsun çekişimiz. Yelek, ondan sonra eldiven. Gördünüz mü? Çantalar anaya bakın değerli izleyicilerimiz.
Bak iki yüz al, iki yüz ver. Ablalar buyurun. Buyur abla.
Buyurduk abi.
Buyurun. Bereket versin.
Ay bilemedim de daha. Daha YouTube çekiyorum, bilemedim de sizi.
He.
Tamam.
Çantalarımız var. Buyurun, buyurun.
Çantalar da değişik değişik geliyor vallahi buraya da.
Çantayı unutmuşsun da evde.
Biz de sana gelecek neyse anneme haber ederik. Alime'ye gidelim diyordu annem. Daha doğrusu ben dedim. Bir dedim gittim, bir daha gitmedim gidelim diye. Abla ben buradayım. Abla. Buradayım ben. Ha. Şu da ablamın görümcesi da. Arif ablam.
Ben görünmem diyor.
Gösterdim bile görünmesi dursun.
Ben görünmem çekmesin diyor.
<laughs> Dur Naciye de şey. Arife mi?
He.
Gösterdim ki vallahi.
İstemem diyor.
Ben çektim bile. Hiç silmem de itmem de vallahi.
Hani nereye gitti? Kayboldu.
Daha Naciye de geliyor.
Ne diyorsun sen?
E?
Ne diyorsun?
Öyle çığırdım bu yanına.
İyi.
Bu da halamın gelini Naciye. Herkesi çekiyorum valla.
Çek diyor.
Ey.
Beni de çek.
Tamam şu ablamı da çekim. O zaman konuşaydı.
Nereye gidiyor bu video?
Bu YouTube'a gidiyor.
He?
YouTube'a.
YouTube'a gidiyor.
Evet.
Merhaba. Uyguna çanta veriyorum. Fermuar parasına çanta veriyorum.
Heh.
Ağaçlı köyde hemen dört yolun üzerindeyim. Buyurun gelin çantalarıma bakın.
Ben de buradan aldım zaten bunu.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim ablam. Allah razı olsun. Şuraya gitti ki bacım. Vallahi bunu ilk defa bir çekiyorum, bir yandan da var korkuyorum kızacak. Kızacaklar diye.
Kızmaz kızmaz. Biz Avrupa'da izliyoruz seni, çok memnun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun bacım, kıymetlilerim.
Çok güzel tanıtıyorsun. Çok güzel tanıtıyorsun her yere, Allah razı olsun.
İzlen izlen. Sizlerden de Allah razı olsun izlediğiniz için.
Poşet vermiyorum çantanın içine.
Hani bacım nereye gitti ya? Bacımı da yitirdim anam. Şu da enişte, benim işlemi de çektim. <laughs> Şöyle Kahraman abinin peynirini çekeyim. Cumali'nin peynirlerini şöyle çekeyim sizlere. Öyle gelir gidermiş bir tane çekmem. Gördünüz mü? Çok güzel peynirleri var.
Karar bilemedim. Çiğ gibi karar bilemedim ben de.
Şimdi Narlıtepe alma onu. Narlıtepe.
Hemşeri şuna bakabilir miyim?
Değerli izleyicilerimiz, hoş geldiniz Ayşe kızımın evine. Vallahi Özlem bacınız var. Gulaş pazarından geldik. Serpil ablam, ben, şu Selin mi diye bakacağım. Ondan sonra Serpil ablamın görüncesi Arif abla. Aşağı sen misin, yukarı şin misin? Pazar altı üstü ettik, ayaklarım altı ağrıdı. Ablamın Arif ev, evlerine geçtiler. Oradan şeye gideceklerdi, baş sağlığına. Ben de gideceğim. Onda gidemedim. Gir yukarıya diye çıktım. Nasıl hilesiyor, yerde alıyor, gövde savuruyor. Ben de kuzularıma varayım bakayım diye yukarıya çıktım da vallahi çok öyle de bölmedim. Bölünce getirdiği.
Ne çok önemli.
Çok öyle aldıydım.
Sağ ol.
Hoş geldin. Gelirken de o zaman şey aldım. Böyle top tek aldım. Şöyle o zaman gel. Şşş, o zaman gel. Al ya kızım.
No.
Ay.
Daha önce jelibon yedi, ondan yemiyor ki.
Ben telefona bakıyorum diyor. Şöyle bir tane de biz ıslak mendil. Çocukların elini yüzünü silsin diye. Öbür kuzularım da pazardaydı. Fulya şöyle şey, çanta şöyle sırtımda ya, dur göstereyim ya. Şöyle şöyle ya. Biz çok elikçideydi. Şöyle tuttum. Şurasından sıkıca tutuyorum tabii ki. Bir asılan var arkamda donuyor. Kıza bu kiminmiş o dedi.
<laughs> Dedi de fırladı.
Döndürdüm o da Fulya Yaşar.
Ermindi.
E?
Ermindi.
Abi da güle güle ölüyor arkada. Benim hiç o ne kız kim kız o demişsin çantamı kim alıyor kız diye. Bir asılıyorum bir yandan dönüverdiydim Fulya.
Hüseyin Ayaz'ın üstü mi üç, üst dişimi alt dişimi yan çıkmış da Ekrem'e götürmüşler. Onlar çocuk arabasında şimdi almışlar. Halime var ya hani şu falca dediler ya. Halime'nin kızının çocuk arabasını almışlar. Hüseyin Ayaz uyumuş. Biri de Armin ağlamış ben bineceğim diye Hüseyin Ayaz'ı kucağına almışlar. Armin oturuyordu da şöyle anne beni al diye. Hüseyin Ayaz'ı kucağıma aldım gayrı sevdim. Onların para hakkını verdim üç yüz lira çocuklara muz alın diye. Çocuklarıma da öteber aldım. Özlem'inkini de vereceğim. Özlem. Bir de şey aldım simit. Çayımızdan içelim diye. Sağ ol. Ayşe de sevmez bunu. Sen bu teyzem de sevmiyordu. İnce de alışmış o da aldı. Beş ben, ben aldım.
Daha da olmuyor ki onun, bilmiyorum, benim tuhafıma gidiyor.
Ama iyi. Beş ben aldım. Beş teyzem aldı. Beş de Arif abla aldı. Arif abla taşa götüreceğimiş. İstanbul'dan. Nerede oturuyorum?
Kocaeli'de miydi?
Ben Kocaeli oraya götüreceğimiş. Vallahi şöyle Ayşe dört beş limon koydum. Dört beş de patlıcan koydum. Çok da getirmedim aşağıda.
Teşekkür ettim.
Ondan sonra fa, e, Gökhan abiye verdim mi? Çok çok teşekkür ediyorum bacılarım, canlarım benim. Bu var aşık koydu. Bir görseniz takipçilerimizi, bir görseniz kalp kalbe karşı mı olur bu kadar mı? Adam şey, e, videoda neyse oğlu bu kadar mı doğalsın, bu kadar mı şeysin. Ama şey dediler herkes bana. Telefonda daha çok kilolu görünüyorsun dediler.
He.
Ha. Telefonda daha çok kilolu görünüyorsun o zaman o kadar da aşırı kilon yokmuş dediler. Biz sene dedi Berlin mi dedi, Londra mı dedi.
He.
Londra'dan takip ediyor dedi. Bir yuvalı varmış, onlar da şeydeymiş. Avustralya'daymış. Ondan sonra e, Amezeliler varmış. Onlar da şeyden takip ediyormuş. Bir koy diye var. Ichlaralı, beli sırmalı, beni nereden takip edenler varsa Serpil teyzene sor, Özlem Hanım, Özlem Hanım hepsi çağırdı. Allah razı olsun. Ne kadar çok sevmeyenim varsa ondan da fazla sevenim varmış. Gökhan abiye verdim. beş bin T L miydi? beş milyar mı? Milyar mı?
He, beş bin T L.
Ha beş bin T L oraya kanepe aldıydık. Onu verdim beş lira. Ondan sonra pekmez aldıydım dokuz kilo. E, ikisini Hüseyin Ayaz'a aldıydım. bir milyarını verdiydim. bir milyarını mı verdiydim? bir milyar üç yüz mü verdiydim?
Bir,
Böyle bir şey verdiydim herhalde. dört yüz.
bin sekiz yüze mi aldım dedim.
Ha?
Bir milyar sekiz yüze mi aldım dedim.
Hey öyle bir şey olduydu kızım. Bir sürüsünü verdiydim de dört yüz lira borcum kaldı. Onu verdim mi? O, o da şeyli. Avrat.
Biliyorum ben o kadını ya. Her zaman pekmez aldın değil mi anne? Geçen sene iki, pa iki patlak aldıydın geçen sene ondan.
He he. Helva dereli. He helva dereli. Temiz bir abla. Bana dört yüz lira borcum vardı bacılarım, onu verdim mi?
Peynir de alıyordum bazen ondan.
Ondan sonra Kahraman abiye borcum vardı. Kış ekmeğine peynir al dedim. beş kilo bir milyarını verdiydim. dört yüz lira kaldıydı. Onu verdim mi? dört ona verdim. dört ona verdim. beş Gökhan abiye verdim. Fatih abiye gittim. E, İBAN'ını bir Fatih abi de dedim para atalım dedim. O da ben çitmem dedi. Fadime dedi sana atsın. Fadime'ye at dedi mi? Ondan sonra bir Fatih abiden iki tane şey aldım mı? Küçük irbik.
Küçük kum.
Hayır, küçük kum. Nutiye Bölükbaşı ablanın kardeşi Fatih abimiz. Buradan da bütün yurt dışında beni izleyen takipçilerime de bol selamlar gönderiyorum. Nutiye Bölükbaşı abi, abim derim, ablama da selamlar <laughs> gönderiyorum. Ondan sonra iki kilo üzüm aldım. Paraya hiçbir şey etmiyor.
He.
beş kilosu yüz liraya bir mandalina aldım. Ondan sonra iki kilo çökelik aldım. iki kum aldım deminki dediğim. Limon aldım. Patlıcan aldım. Böyle bir iki kutlu tava aldım. Alüminyum tava. Balık ne kızartalım diye. Ondan sonra da geldik. Başka ne aldım bilmem, aldıysam da unuttum.
Sağ ol.
Ha yüz birden şey aldım. Bir koli yumurta aldım.
Orada indirimde miydi anne?
He yüz yirmi lira mıymış? yüz otuz lira mı ne?
He he he. Ben gördüm.
Ondan sonra turşu alacağım. Turşu da şeymiş kızım. Hani Rinsol'un şu mavi yüzlüsü var ya.
O beyazlar için.
Beyazlar içinmiş. iki yüz elli lira aslında alınsa iyiydi.
He o da perde ne?
Beyazlar hani on kilo olsa ama. Sıvı sabun indirimde.
Bir de öyle şey alırdın, onun sarısı var ya renkli.
Koyusu sarı sorsa mı? Yok o değilmiş işte.
Ve bir de ondan alırdın diyor mu? Ucunu beyazı ucunu ona kullanırdım.
He. Öyle onu turşu müştüm baban kalkardı evde ay delirdim. Ev diğerleri bir bitirdi. Koy salacaktım varınca koytu şöyle çekelim de yiyelim çayın yanında diye.
He.
İndirimde değilmiş.
üç dört gün önce indirimdeydi.
He, değilmiş. Kim almış onu? Açın. Bunu kim aldı dedi. Hadi bay bay de. Bay bay de açayım. O zaman açmam. Hadi bay bay de açalım. Bay bay de haydi. Benim bu kızım var ya hiç gayretsiz de bay bay ne bitmiyor.
Bu pek fena.
Bu fenalaştı. Bunun ne yapacağı belli olmaz.
Anne süpürüyordum, yatak odasına gitmiş.
Al.
Yorgan koyduydum oraya yastığını.
Onu da oraya kilitledi kendine.
Kitleme değil, yorganla yastığın üstüne çıkmış oradan haydi gardırobun önüne gep yorganlarla beraber.
Ay.
Düşmüş.
Düştü mü?
Nasıl olur?
Nasıl güzel almış babaannesi. Nasıl güzel almış.
O zaman teşekkür ederim diyelim.
Bilmem ince.
Canım istese durma.
He, canım istese dilim. Ne oluyorum ben kız?
Otur.
Vallahi var ya daha şeyimiz şu sinirin üstü kadar bir samırsağımız duruyor. Koca şeyi diktik bir tane onu dikemedik. Soğanımız seçilecek duruyor da samırsağımızın azıcık yeri duruyor. Şu biber çıksa kıyılsa kıyılmaz mı mesela? Yani ben bu çantamı... Uy. Kimdir anam benim? Ben her şeyi yitirdim bunu. Bunu iki defa götürdüm ya. otuz lirinde otuz gözü var bunun.
Şu tek gözlü iyi oluyordu sana.
He. Bir de bu dedim süslenim de gideyim dedim. Çantamı aldım koluma.
Topuklu ayakkabı giymiş anneme düğüne mi gidiyorsun dedim, güldü.
<laughs> Çantamı aldım koluma. Çıktım Dallas yoluna. Ben Şakir'i beklerken Hüseyin girdi koluma.
Abo.
<laughs> Bir de mani dek getirdim. Dudu kızımın da oradaydı. Mustafa'sı mumla geziyordu.
He, onunla da konuştum. Kaynana pazarda dedi. Seni seviyordu dedi.
Hey hey bir sene seviyordum.
Ben de he dedim, o erkenden evine süpürdü gitti dedim.
O zaman ya da şuna püsküydü. O zaman hakkı da.
Tamam.
Alo o zaman ya. Armin'inki de orada verdim. Çocuklara ya püsküvit ya muz alın diye. Al. Al kızım. Al. Başka da yok. Bitti.
Attım parayı.
Ay istemiyorum. Yok.
Kapatayım mı?
Patatesini göster kızım.
Ay dur.
Ayşe de patates yemeği pişirmiş. Vallahi bizim evimizde bir yemek var bacılarım, bir yemek var. Aşağıda bir koca bir pakır yoğurt çorbası var mıydı kızım?
Var.
Ondan sonra kayısı kabartması var mı?
Hep duruyor da.
Bir tencere. Ondan sonra patates salatası var mı küçük ileğinden bir? Daha tavuğumuz suyla duruyor mu öylece? Pilavına pişirecek diye. Aşağıda bir pakır patates yemeği ıngıldatmış mı?
Patates çiçek açacak kavanoz.
Pişirmeyelim kızım vallahi ki şuna yemeklerimizi yiyin. Daha pakla da vardır Allah bilir.
He. Var, hep duruyor.
Daha pakla da var mı? Abu, pakla, patates. Ondan sonra yoğurt çorbası, tavuk, kayısı, pırasa, turp.
Tavuk.
Vallahi bizim evde aç kaldım diye yalan söyler.
Duruyor. Aynen.
Açık lafın kısası. Neyse bacılarım, ilerleyen saatlerde görüşelim. Hıncını hoşça kalın. Değerli izleyicilerimiz, ben Fulya Gelinimin oradan geldim. İki turp yoldum, bir ilyane yoldum. Yaşar oğlumun canı istiyormuş. Şimdi yoğurt çorbası koyuyorum gelinlere. Biz bunu içemezdik. Şunu yukarıda içelim. Tencereyle çalkalanır. Şu kovaya da Fulya'ya koyayım, çocuklar içsin. Fatih abiden kum aldım, onları deneyeyim de. Akarsa. Yaşar gelecek de. Ama yukarı gidecek, ekmek yiyecek diyorum, ödev yapıyorum diyorum. Gel o zaman şu gözüne koy da ben video çekene kadar kızsın, öyle götürelim. Gelince iş edelim kızım, biz de gelecek. Gelmeyecek misin sen?
Nereden?
Yukarıdan.
Geleceğim, orada mı yatacağım?
Yemeğe yedik mi gelecek kızım? Bu elimi ağrıttım.
Hangisini götüreyim?
Şu şey tencere, şunda Fulya yengene boş koya giderken biz.
Bunu mu götüreyim yukarı?
Hı. Şunu küçük pakır alayım. Biz içerik yarın.
Heh, işte analar böyle bacıları. Evlatları içmedi mi diye boğazından geçmez. Kapağı yok muydu sen bu şeyin?
Yoğurdu.
Vallahi öbürleri elinde de neyse ben şey deyince şey diyeyim, kapatayım. Şöyle ben kuğum aldım Fatih abiden bacılarım, gördünüz mü? Kapçı Fatih abimden iki tane şöyle sobamın üstüne hem yemeğimize hem çayımıza. Bunlar iyi olur. Ondan sonra Seç Market'ten ben ne aldım? Şöyle iki tane ıslak mendili. Şu sıvı sabun aldım. Şöyle. Patlıcan aldım şöyle. Karnıyarık ne yaparım diye. Limon aldım şöyle bir kilo. Limon da evde varmış. Ondan sonracığıma üzümü ne olmuş yani böyle. Esra'nın işidir kesin bu.
İboş'un işi.
Bir boş geldi mi de buraya?
Ne oldu ya?
Şöyle üzüm aldım. Şöyle bir kilo peynir aldım bacılarım. Şu peynir de en kaliteli peynir Hüseyin bu.
İboş'a deyin de hangisi?
Bu. Yüz bir.
Sen kaliteli mi?
He? Yüz birlerde bile en kaliteli şey. Bunun adını diyemiyorum ben dilimin ucunda da. Bunun kilosu üç yüz milyon lira.
Ne yapayım canım?
Şöyle bir de peynir aldım. Allah razı olsun sizlerden. Maaşımı çektim. Borcumu ödedim. Ondan sonra alışverişimi yaptım. Kurban olduğum Allah bu dünyada siz beni darda koymadınız. Allah'ım da sizleri darda zorda koymasın. Şöyle bir tava aldım. Bunda melemen de olur, pilav da olur. Balık da kızarır. Biz buna yemek bile pişiririz gücümüze iyi.
Ee, bize yeter.
Bunu Fatih abiden almadım ama. Bunu yüz elli liraya başkasından aldım. Şunları Fatih abiden aldım. Ne diyelim o zaman gönlü güzel bacılarım ve kardeşlerim. Hoşça kalın, dostça kalın. Özlem'in yaşantısında kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma bol bol abone olun, destek olun.
Üzümü eziyorsun bu.
Ya. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler, iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin. Buradan kucak dolusu sevgiler, selamlar yolluyorum. Herkese nereden izliyorsanız çok çok teşekkür ediyorum. Esra yukarıya gidecek çorbayı götürdü. Ben de şunun ağzını kapatayım. Bunu da İbo oğlum köye giderken Fulya gelinime götürsün. Hüseyin Ayaz'ımla kıvırcık armilim içsin. İşte anneler de oldu mu da anneler böyle şey demez, duramaz.
Bunları da aşağı inince iyileştireyim. Hüseyin Usta da böyle çalışmış, yorulmuş herhal.
Bana bu pastalar bundan iyi.
İnsan ekmeği de iyice çözülün bakayım.
Kapatıyorum hadi.
Kapat. Haydi bacılarım, yarın görüşürüz.